Kolajenin kremi var mı? Kolajen hapı kadar etkili mi diyor izleyicimiz.
Kolajenin kremi var. Hatta kolajenin şampuanı bile var. Ama hepsi benim tabirimle, kaba bir tabir ama tekrar edeceğim, fasafiso. Hiçbir şey yaramaz. Nasıl bazı takviyeler çöpse bunlar da bana göre çöp öneriler. Nedeni şu: kolajenin moleküler büyüklüğü cildinizin porlarından cildin içine girmesine engel olur. Yani bir kolajen kremi sürdüğünüz zaman o kremin içindeki kolajen moleküllerinin cildinizden geçmesi mümkün değil. Bu neye benziyor? Bizim şimdi programı yaptığımız stüdyoya gemi girer mi? Girmez. Tır girer mi? Girmez. O zaman kolajen de cildin deliklerinden, porlarından, cildin alt tabakalarına, derin tabakalarına geçip cildinizde bir cilt tamircisi gibi çalışmaz. Hele hele kolajenli kremler hikayesi tamamen bir tüketici, e, özür diliyorum ama aldatmacısı.